Ey talibi aşıklar, himmet isteyin şahtan. Ey esrara vakıflar, himmet isteyin şahtan.
Allah Allah.
Dahilek Abdülkadir, medet ya Abdülkadir. Ey talibi aşıklar, ey talibi aşıklar, himmet isteyin şahtan, himmet isteyin şahtan. Ey esrara vakıflar, ey esrara vakıflar, himmet isteyin şahtan, himmet isteyin şahtan. Dahilek Abdülkadir, dahilek Abdülkadir, medet ya Abdülkadir, medet ya Abdülkadir. O hem gavs-ı azamdır, o hem gavs-ı azamdır, hem talibe canandır, hem talibe canandır. Sırrı hakka canandır, sırrı hakka canandır. Himmet isteyin pirden, himmet isteyin pirden. Dahilek Abdülkadir, dahilek Abdülkadir, medet ya Abdülkadir, medet ya Abdülkadir.
Evliyanın sultanı, evliyanın sultanı, Nur Muhammed'in canı, Nur Muhammed'in canı. Sevmeyen olmaz anı, sevmeyen olmaz anı. Himmet isteyin şahtan, himmet isteyin şahtan. Muhti bendesi anın, muhti bendesi anın. Şahıdır cümle şahın, şahıdır cümle şahın. Kemteriyim olmahın, kemteriyim olmahın. Himmet isteyin şahtan, himmet isteyin şahtan.
Allah razı olsun. Ay. Şimdi buna bile bir sürü itirazda bulunurlar.
Evet hocam.
Himmet isteyin şahtan diye. Yani biz çözemediğimiz bir problem için ya bir arkadaştan yardım isteyemez miyiz? Ya gel şu yükü kaldıramıyoruz, beraber tutup kaldıralım diyemez miyiz? Himmet esasında bu ya. Ama yani yaşayan bir insandan himmet talep edersiniz. O adamın belki de şeysi sınırlıdır. Yeteneği, kabiliyeti, gücü. Ama ölen insanın kınından çıkmış kılıç gibi çok daha etkin, manevi tesiri daha fazladır.
Ruhlar ölmez zaten hocam.
Mesele bu esasında.
Eyvallah.
Bak biz güreşirken biz hep şey yapardık. Moralimiz çok yerindeyken güç aletinden tutuyorsun. Diyelim 63 kilo tuttun ölçü.
Evet.
Fakat yani hiç moralin, hiç tadın tuzun yok, tutuyorsun. Aynı gün aynı adam 20 kilo tutuyorsun.
<laughs>
Ya ama mühim olan işte o moralle tutmak var ya adam. O ruhla tutmak var ya, o zaman 63, 73, 100 kiloya geçiyorsun.
Ya, ya, ya.
Tatlı söz yılanı ininden, kem söz insanı dininden çıkarır diye bir şey var. Ya şimdi tatlı söz yılanı deliğinden çıkarırken yılan bizim söylediğimiz lafı anlayarak mı çıkıyor? Yok. Biz yılana yılanca mı sesleniyoruz? Yok. Peki yılan neden etkileniyor? Sesin güzelliğinden, estetiğin etkisinden kaynaklanıyor.
Tabii.
Ha, kem söz de insanı dininden çıkarır.
Evet.
Yarım doktor candan, yarım hoca dinden eder. İşte o yüzden buradan Cenab-ı Hak kulü kavlen leyyine.
Firavun'a giderken Musa Aleyhisselam'a bak yumuşak, etkili laf söyle diyor. Kavli leyin ile konuş. Ötekileştirerek, iterek konuşma.
Eyvallah.
Evet.
Evet sevgili dostlar, sözün büyüğü büyüklerin sözleriymiş. Biz de bu programımızda büyüklerin sözlerini konuştuk. Onların muhabbetine kendi ruhumuzun muhabbetini kattık. Efendim sizleri de bu muhabbete ortak ettik. İnşallah tesirini Rabbim halk eylesin. İnşallah başka bir muhabbet deminde buluşmak üzere Suzidil programından, Erkam Radyo ve Televizyon ortak yayınından hepinize muhabbetlerle, hürmetlerle Allah'a emanet ediyoruz efendim. Hoşça kalınız.